Evet, böyle hüzünler oldu. Reklam arasında da burada hakikaten hepimizin konuştuğu şey bu. Ee, ve uzman psikolog e, Elif Tanılkaş e, burada. E, Elif Hanım, bir günde gelin şu e, kadına şiddet konusunda da biraz sohbet edelim sizinle.
Tabii.
E, şimdi ergenlikten bahsedeceğiz bugün. E, çok önemli ergenlik. E, siz İstanbul'da mıydınız bu arada?
Yalova'dayım. Evet.
Yalova'dasınız. Yalova'dan geldiniz. Evet. Ergenlik dönemi nedir? Sağlıklı ergenlik kaç yaşında başlar? Neden önemlidir bu ergenlik dönemi?
Hı hı.
Önemlidir değil mi ergenlik?
Ergenlik çok önemli bir dönem. Çünkü çocukluktan çıkıp artık yetişkinliğe atılan ilk adım. Ee, ve bu atılan, atılan ilk adımda e, çocuk bir ara kimlik dönemi yaşıyor. Ve bu ara kimlik döneminde de çocuk yeni yeni şeyler keşfediyor. Tamamen kökten bir değişim olduğu için çocuğun bu dönemi çok önemlidir aslında. Çünkü farklı farklı e, yeniliklere açılıyor çocuk. Bu ergenlik dönemi genellikle e, on bir...
Bir dakika, ee, seste bir sorun var. Ben iki dakika e, Sibel ve Sibel'e mutfakta söz veriyorum. Bir dakikanız var. Çok çabuk o böreği anlatın. Burayı düzeltelim o sırada.
Hamurunu yoğurduk, böyle bezelere ayırdık.
Aha. Tamam.
İçerisine biraz peynir, maydanoz top haline getirdik. Daha sonra şöyle biraz bastırdık. Alt böyle kapatıyoruz.
Yani bunu nasıl kapa şöyle kapat. Hı.
Top haline getirip bastırıyoruz, arka tarafını çevirip sonra altı parçaya bölüp bu şekilde çevirerek hepsini aynı yöne, evet, çiçek şekli vermiş oluyoruz.
Top haline getiriyoruz. Tamam. Tamam. Hı. Ha, fır döndü gibi.
Tepsimizi alıyoruz. Yumurta sarısı sürüp ortasına çörek otu veya susam, haşhaş koyabilirler. Fırına veriyoruz.
Papatyalı.
Evet, bu kadar.
Labne peynirli değişik hamur.
Hamurunda labne peyniri var. Zaten geçmiştir herhalde hamur malzemeleri.
Hı hı.
Bu kadar.
Çok güzel olmuş.
Bravo, harikasınız. <laughs> Ee, hemen kaldığımız yerden Hı hı. devam edelim. Mikrofon şöyle dönmüş, sesinizi az aldık.
Tamam.
Ee, buyurun.
Ergenlik dönemi baştan başlayayım çok önemli bir dönem. Çünkü son çocukluktan çıkış ve yetişkinliğe atılan ilk adımdır aslında ergenlik dönemi ve bir ara kimlik dönemidir. Yani çocuk bu dönemde kökten bir değişim yaşıyor ve burada e, farklı farklı olarak kendine yeni kimlikler bulmaya çalışıyor bu dönemde. O yüzden bu açıdan çok önemli bir dönemdir. Yetişkinliğe atılan ilk adım, adım olduğu için çok önemli bir dönemdir. Ve genellikle on bir on iki yaşında oluyor ergenlik dönemi. Ama şu son zamanlarda tabii ergenlik birazcık daha erken olmaya başladı. dokuz yaşlarda bile ergenliği yaşayabiliyor çocuklar. Bunlar daha çok suni beslenmelerden dolayı ergenlik dönemi birazcık daha erken dönemler olmaya başladı.
Hmm.
Ee, ne kadar sürüyor ergenlik dönemi?
Dediğim gibi on bir on iki yaşta genellikle başlıyor. yirmi yaşına kadar uzayabiliyor ergenlik dönemi. Yani şu an neredeyse üniversitede okuyan birçok çocuk aslında ergenlik döneminde yaşıyor. Fakat bunun evreleri tabii ki de on beş on altı yaşında daha yoğun olarak yaşıyor çocuklar bunları.
Peki ne gibi değişiklikler oluyor bu yaşlarda çocuklarımızda, gençlerimizde?
Ee, gençlerde özellikle bir fiziksel değişim ilk görünen. Ee, çocuklarda boyda özellikle uzamalar başlıyor. Kiloda çok artış olmaya başlıyor. Çocuklar hoşlanmıyor hatta. Sürekli bir diyet halinde oluyor çocuklar. Yüzünde sivilceler oluşmaya başlıyor. Erkeklerde ses tonunda değişmeler olmaya başlıyor. Kızlarda daha kalçalar büyümeye başlıyor, göğüsler büyümeye başlıyor. Erkeklerde daha cız, cılız olan e, fiziksel yapıları daha birazcık daha kaslı olmaya başlıyor. Bu dönemde sivilceler olmaya başlıyor yüzde. E, bu daha çok fiziksel olarak görünen şeylerdir. E, bir de duygusal anlamda çocuklar çok farklı duygular yaşıyorlar bu dönemlerde. Duyguları çok değişken olabiliyor. Bir anda çok büyük öfkeler gösterebilip bir anda çok kendi içine dönebiliyorlar. Arkadaşlar çok önemli olmaya başlıyor bu dönemde.
Hemen onu soracağım. Arkadaşlarına çok önem veriyorlar değil mi bu dönemde?
Evet, evet.
Ee, biraz aileyi şey yapıp arkadaşlar daha ön plana çıkıyor.
Evet.
Ee, peki aile olarak böyle durumlarda nasıl davranılması gerekiyor?
Şimdi burada çocuklar aileyi bir kenara atıp daha çok önemli olan arkadaşları olmaya başlıyor. Aileler bu dönemde çocukların arkadaşlarına kesinlikle herhangi bir eleştiriler pozisyonunda bir şey söylememeleri gerekiyor. Çünkü bu ergenlik döneminin en önemli şeylerinden biri arkadaşlara çok önem vermeye başlıyorlar. Eğer biz arkadaşlarını suçlayıcı bir şekilde onlara yaklaşırsak bu sefer bizimle olan ilişkilerinde sıkıntı olmaya başlıyor. O yüzden birazcık daha hoş karşılayabilip, arkadaşlarıyla tanışılabilip, hani birazcık daha iyi bir iletişim kurulabilir arkadaşlık dönemiyle alakalı.
Yani arkadaşları hakkında kötü bir şey söylemeyeceğiz bu dönemde.
Hayır, evet.
Bakın bu çok e, önemli bir şey. Çok iyi oldu bunu söylediğiniz.
Evet. Çünkü çok sıkıntı olmaya başlıyor. Sizinle iletişim koptuğu anda çocuk yapacağı bu hata dönemlerinde size değil arkadaşlarına gitmeye başlıyor çocuk ve farklı sonuçlar oluşuyor.
Orada da çok farklı şeyler, yaklaşımlar, sonuçlar olabiliyor.
Hı.
E, aileler e, ergenlerle nasıl iletişim kurmalıdır? Sağlıklı bir iletişim bu dönemde nasıl olur?
Şimdi sağlıklı iletişim dediğiniz bir kere iletişim konuşmak değildir. İletişim bir kere dinlemektir. O yüzden bu dönemde çok iyi bir dinleyici olması lazım ailelerin. Suçlayıcı, yargılayıcı, eleştirici bir şekilde yaklaşmamak lazım. Çocuklara tamamen dinleyici bir pozisyonda olmak lazım. Çünkü bu dönemde çocuklar tamamen kökten bir değişim geçireceği için farklı farklı durumlarda karşı karşı karşıya kalabilir çocuklar. Daha iyi bir iletişimde en önemli şeylerden biri iyi bir dinleyici olmaktır. Emrivaki, öğüt verici, nasihat verici, suçlayıcı, şikayet edici yaklaşırsak çocuklarla iletişimimiz kopmaya başlıyor. Bir de önemli bir şey, burada dilimize dikkat etmek lazım. Yani burada çocuklara e, şunu yapmak zorundasın, sen bunu yapacaksın gibi bir yaklaşım yerine böyle yaparsan mutlu olurum gibi daha e, davranışsal yöntemlerle yaklaşmak lazım. Daha kişiliğine yönelik bir eleştirilerde bulunmamak lazım. Yani şu şekilde mesela çok tembelsin yerine Bazı derslerde e, düşük notlar almaya başladın gibi yaklaşmamız lazım. Öbür türlü çocuğa bir etiketleme yapmış durumda kalıyoruz.
Mesela çocuk sinemaya gitmek istiyor.
Hı hı.
Biz de izin vermek istemiyoruz diyelim ki.
Hı hı. Evet.
E, ve gitmek istiyor. Arkadaşlarıyla plan yapmış.
Hı hı.
Nasıl davranmamız lazım bu durumda?
Şimdi çocuk çocukların zaten hani ergenlik döneminde olan çocukların sosyalleşmesi önemlidir.
Yani sinema bir örnek.
Burada dışarı çıkmak istediği belli bir zamanları ona vermek lazım. Ee, ama bir anda ben sinemaya gitmek istiyorum diye size emrivaki gelirse bunu isterseniz biraz konuşalım diyebilirsiniz. Ve dışarı çıkabileceği belli saatleri, günleri ayarlamak lazım. Burada çocuğa çok koruyucu, hiçbir şekilde bir şey yapmasına engel olucu şeyde yaklaşırsak e, ileriki dönemlerde daha sıkıntılı olabiliyor. Burada çocuğa daha sakin bir şekilde yaklaşık ortak bir yol bulmak lazım.
Çok çok en zor dönem yani. Çok zor.
Çok zor. İkinci doğum olarak adlandırıyoruz hatta biz bu dönemi. Bir iki buçuk yaş döneminde de aynı sıkıntılar yaşıyor çocuklar.
Nasıl davranacağımızı e, bilemiyoruz. Ben e, geçtim o dönemde. Hakikaten e, çok zor bir dönem.
Çok zor bir dönem. Ama iletişim en önemli anahtarıdır bu ergenlik döneminin.
Evet.
Dinleyici, sakin bir şekilde onu anlayıcı bir davranış göstermek lazım.
Bir de e, aileler hani korkuyorlar da çocuklarının başlarına bir şey gelir, bir şey olur.
İyi bir iletişim olan ailelerde çocuklarda hiçbir sıkıntı oluşmuyor. Ama ergenlik dönemi hata yapma dönemidir. Yani burada çocuk hata yapabilir ama hata yaptığı zaman ilk vuracağı, başvuracağı kişi mutlaka bizim olmamız gerekiyor.
Evet.
Arkadaşları değil. O yüzden iletişim burada çok önemli ergenlerde, aileler arasında.
Onları dinlemek hakikaten e, çok çok önemli.
Konuşmak değil, dinlemek.
Dinlemek.
Bir de sürekli şikayet eden bir toplumumuz, toplumuz biz genellikle ve çok öğüt vermeyi, nasihat vermeyi çok severiz. Bu dönemde birazcık daha dinleyici pozisyonda olmak lazım. Soru sormak lazım. Ama soruda dedektif gibi değil de gerçekten onu anlayan bir aile gibi, sanki onun arkadaşı gibi konuşmak lazım aslında.
Evet, doğru. Ee, olumsuz yaklaşımların sonucu ne olur?
Hı hı.
İlerideki dönemdeki etkileri ne olur? E, hani bir çatışmaya girdik çocukla.
Evet.
O gideceğim dedi, sen, ben gitmeyeceksin dedim.
Hı hı.
Oturacaksın evde, ders çalışacaksın dedim ve aramız e, bozuldu.
Hı hı.
O gitti bir arkadaşıyla ne bileyim telefonla konuştu.
Evet.
E, beni şikayet etti, atıyorum.
Hı hı.
E, ne olur bunun sonucu ileriye nasıl yansır?
İleride nasıl oluyor? İletişim bir kere aileyle kopmaya başlıyor. Hata yaptığı dönemde çocuk başvuracağı kişi siz olmuyorsunuz, arkadaşları olmaya başlıyor. Ve bu ileriki dönemlerde çocuklarda daha çok kendi içine dönme, odasında tamamen kapanma durumları oluşmaya başlıyor. Gerçek dünyayla kendi yaşadığı dünyayı ayırt edemiyor bu dönemde çocuk. Ve ileri yaşlarda özellikle ergenlerde yaşadığımız en sıkıntılı şeylerden biri uyuşturucu madde bağımlılığına yönelilebiliyor bu çocuklarda. Buna mutlaka iyi bir iletişimle beraber düzeltilebilecek bir durumdur bu.
Ne yapacağız o durumda?
Böyle bir durumda çocukla alıp kar- karşımıza alıp beraber konuşmak lazım. Böyle böyle sıkıntılı bir sürecim var. Ben seni anlıyorum. Nasıl bir çözüm yolu bulabiliriz?
Hı hı.
Sen nasıl istersin? Bizim de böyle bir kararlarımız var. Sınırlarımız net olduğu sürece herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama burada çocukla mutlaka bir güç savaşına girmemek lazım.
İçinden çıkamadık. Bunu beceremedik.
Hı hı.
Yapamadık e, bütün bu dediklerinizi.
O zaman mutlaka bir uzmana, kesinlikle.
E, bir uzmana, e, çocuğa bunu nasıl ikna edeceğiz? Nasıl gideceğiz? Bunu ona söylemenin yolu nedir?
Son zamanlarda yaşadığın sıkıntılı bir süreç olduğunun farkındayız. Biz de sana yardımcı olamadığımızı hissettik bu noktada. Bir uzmanla danışırsan, onlarla konuşursan senin daha iyi bir ergenlik dönemi yaşayabileceğini hissediyoruz. Ne dersin? Bir uzmanla konuşmak senin için daha iyi olabilir mi?
Evet. E, ben deli miyim dedi çocuk.
Genellikle böyle diyorlar.
Böyle diyorlar. Ben deli miyim? Niye gideceğim psikoloğa, psikiyatriste dedi.
Hı hı.
Ne diyeceğiz?
Ona belli bir süre verelim. Bu süre zarfında o kendi kendine düşünmeye başlayacak çocuk. Ve aslında gerçekten yardıma ihtiyacının olduğunu hissedecek. Ve bu dönemde çocuk istersen tekrar düşünebilirsin. Sadece bir git tanış istersen dediğimiz noktada eğer uzman zaten çocuk ve ergen konusunda yetkili bir kişi ise genellikle terapiye gelebiliyor çocuk sonraki süreçte.
Yani burada çok iyi neticeler alınıyor.
Alınıyor. Yani ergenlik dönemi çok önemli bir dönemdir. Aileler bu dönemde bilgi sahibi olması çok önemli. Ergenlik nedir? Ergenlere nasıl yaklaşılması gerekiyor? Eğer böyle bir dönemde sıkıntı yaşıyorsa mutlaka bir uzmana başvurması gerekiyor.
Peki şuradan da işliyor mu bu ıı, sistem? Yani diyelim ki çocuğumuzla evde sorun yaşayan bir aileyiz, anne babayız, anneyiz.
Hı hı.
Ee, biz önce bir uzmana gideriz.
Tabii.
Yani tersten e, yaklaşım.
Olabilir. Tabii ki de olabilir.
Yani biz başa çıkamıyoruz, nasıl davranacağız? Bugün böyle burada sizinle konuştuğumuz gibi değil mi?
Evet. Çok önemli. Evet. Evet, evet. Yani burada ergenlik dönemini aile bilmesi lazım. Ergenlik döneminde ne gibi sorunlar yaşayacak aileler? Çocukta ne gibi değişiklikler oluyor? Ve bunu nasıl aşabiliriz? Çocuklarla iletişimimiz nasıl olması lazım? Bunu tabii ki de bir uzmana gidip de bilgi alırlarsa daha iyi bir ergenlik dönemi atlatıyor aileler.
Evet, sormak sormak lazım. Gerçekten danışmak lazım.
Bilgi almak çok önemli.
E, çünkü onlar konularını çok iyi biliyorlar. Bunun üstüne yıllarca e, okuyorlar.
Hı hı.
E, dirsek çürütmek e, denir.
Evet.
Dirsek çürütüyorlar gerçekten. E, evet, baş, e, Twitter'da soru var mı e, bu konuyla ilgili e, Mustafa? Görebiliyor muyuz? Ben şu anda göremedim. Evet. Evet, diğer bölümlerle ilgili. Ee, peki burada e, Sibel, var mı mesela senin bu dönemle ilgili hiçbir sıkıntı yaşadın mı?
Yaşanmaz olur mu Derya Hanım? Tabii ki.
Yaşanmaz olur mu diyorsun?
Tabii ki.
Ee, bir şey sormak ister misin bu dönemle ilgili?
Vallahi ben zaten bir uzmandan yardım almıştım.
Hı hı, ne güzel.
Evet.
Hatta çocuklarım da gittiler. Çünkü bizim ergenlik dönemi tam da benim boşanma dönemime gelmişti.
Evet.
O yüzden o dönem bir yardım aldık.
Evet, bir de boşanan ailelerde e, de sorun yaşanabiliyor gerçekten.
Evet, boşanan ailelere daha da sıkıntılı bir süreç olmaya başlıyor. Çünkü en güvendiği kişi anne ve babası bir anda ayrılmaya karar veriyor ve çocuklarda daha özellikle depresif durumlar daha çok ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet, gerçekten e, uzmanlar niye var? E, psikoloğa, psikiyatriste gitmek için deli olmamıza gerek yok.
Hı hı.
E, bir şeyleri danışmak, konuşmak, yardım almak en doğal hakkımız.
Evet.
İyi bir şey bu. E, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Elif Tanıl Kaş Yalova'dan geldi. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Evet efendim, bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Süremiz bitti. Yıldız Hanım'ı yine alacağım. Hiç merak etmeyin. Hepsini göreceğiz. Ee, teşekkürler.